Oh yeah, oh oh yeah. Emanete hıyanet olmaz. Anlamı da şudur ki dostum. Emaneti bırakılan yiyecek güzel korunmalıdır.
Sağ solu kes.
Yeah! Kalem kılıçtan üstündür. Kılıçla halledilemeyecek işler emeğinle halledilebilir. Kalem kılıçtan üstündür. Yeah! El cefelden doğru çizgi çıkmaz. Hey! El cefelden doğru çizgi çıkmaz. Bunu unutma dostum. Bir işi yapmak için doğru olmayan yöntem ve yol izlenirse doğru sonuca ulaşılmaz. Yeah! Yeah dostum, doğru söyleyeni dokuz kere kovarlar. Anlamı da şu, başkalarının işine gelmeyen sözleri söylemeye.
Yalancının evi yanmış, kimse inanmamış. Yalancı olarak tanınan kişiler doğru söyleseler bile kimse inanmaz. Oh yeah!
Yemin yalan sözün doğruluğuna inandırmak içindir.
Doğru söyleyeni dokuz kereden kovarlar atasözünün anlamı gerçekleri söyleyenlere, yerinde eleştiri yapanlara saygı duyulur. Ne var ki eleştiriyi hoşgörüyle karşılamayanlar çirkin yönlerinin ortaya çıkmasından rahatsız olurlar. Olanlar doğruyu söyleyenlere dayanamaz. Onları kötülemeye çalışırlar. Onu toplum dışına çıkarmada da başarı kazanırlar.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Anlamı eğer söylenen söz yalansa durum geçmeden anlaşılır.
Yeah dostum, doğru söyleyeni dokuz kereden kovarlar. Anlamı da şu, başkalarının işine gelmeyen sözleri söylemeye.